Wanesdex ekranlarına ve Warframe'in ilk bölümüne hoş geldiniz.
For generations you
Nesillerdir uyuyordun.
no purpose,
Amaçsızca.
no call to wake you.
Seni uyandıracak hiçbir çağrı olmadan. Çık lan çık. Boğuluyorsun, çık yükseğe. Çık yukarı, çık çık çık. Sen nereye gelmişsin böyle ya? Ben boğuldum resmen. Ne yapıyorsun orada? Ne olmuş burada ya? Neler oldu burada?
Grineer, seeds from the ruins of the old war,
Onlar ne lan? Grineer. Eski savaştan geriye kalanların tohumları.
swallowing colonies whole.
Kaç kaç. Bunlar bizi affetmezler. Kolonileri yakıp yıkanlar. Acımayacaklar.
But there's still
Ama hala umut var. Ne için umut var? Her şey bitmiş. Umut var da ne için umut var? Bu önemli. Ne için? Geriye ne kalmış ki insanlıktan?
the Tenno, monuments of an ancient warrior past,
Tenno. Eski savaşçı bir kavmin abideleri.
scattered across
Kırılgan dünyalara dağılmış. Sinematik hoş olmuş ya. Arkada bir şeyler oluyor, kimse görmüyor. Gördüğünde de geç oldu birader. Vay vay. Adamım ne yapıyorsun? O kadar kişiye dalman pek iyi olmadı gibi. Orduya dalıyorsun resmen ya. Cesarete bak. Hasarsız ayrılabilecek misin sen? İyilerden yana olduğunu anladım şu anda. Lan ona niye sıkıyorsunuz şerefsizler? Sen kime sıkıyorsun ya? Oo, bu fena. Siz kimsiniz oğlum? Gel aslanım benim.
Biz neyiz? Bu nedir? Anlıyorum. Bize tanıtıyor. Bunların, bu arkadaşların gözünden, bu savaşçıların gözünden izliyoruz olayları, anlıyorum. Tamam. Olayı anladım, kavradım. Aç paraşütü. Paraşütü mü açacaksın? Ne yapacaksın? Düşüyorsun yalnız. Adamların yeteneklerine bakar mısın ya? Ben böyle bir şey görmedim. Bu oyunu da bu yüzden seviyorum işte. Tozlanmışlar ya. Ve sonuncu. Bunun da gözünden görelim. Koy ona da. Canlandırmaya çalışıyorsun gibi düşünüyorum da bakalım. Düşündüğüm bu, tahmin ettiğim bu. Koşuyor. Bu da dalacak galiba. O kadar kişiye dalmış ve kaçıyor şu anda. Bir strateji galiba bu. Aman. Bunlar ne lan? Bir kişiye de bu kadar kişi gelmez be. Mükemmel. Gelenler var. Adamım sen bir harikasın. Ne yapıyorsun ya? Vay be. Adamdaki güce ve yeteneğe bakar mısınız? Efsane bir yetenek. Onu mu yok edeceğim? Arkadaşları geldi. Yardıma geldiler. Orada patlamasaydı iyiydi. Allah'tan orası yıkılmadı.
Together, they fought back,
Birlikte onlara karşı savaştılar.
bringing an end to an end.
Böylece bir imparatorluğa son verdiler.
Then,
Sonra gittiler. Neden gittiniz ya? Kalıp daha iyi şeylere yardım edebilirdiniz. Bu insanlığı ya da başka şeyleri, dünyayı kurtarabilirdiniz. Unutuldular. Hayır, unutulmadılar.
like a dream.
Bir rüya gibi. Herkes unutuluyor ya, normal. İnsanlık işte. Ne bekliyorsun ki? İnsanlar böyle değişik. Yapılanları, yapılan iyilikleri, yardımları unutuyorlar. Başlarından neler geçtiğini unutuyorlar. Ne oldu? Şimşekten mi korkuyorsunuz? Gök gürültüsünden mi korkuyorsunuz ha?
Wake up, Tenno.
Uyan. Uyandırmaya çalışıyoruz. Aynen. Tahmin ettiğim gibi. Uyanıyorlar.
Wake up.
Uyan. Güzel de. Şimdi bir karakterimizi seçeceğiz. Kim var?
Ama ben kimi seçeyim bilemedim ya. Bu arkadaş müthiş. Excalibur. Volt da fena. Ben Excalibur'u almayı planlıyorum. Aynen bunu alalım. En azından bu istediğimiz tarza gidebileceğimiz bir Warframe olabilir. Değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Onaylıyorum. Bu Warframe'i alıyorum ben. Ara sahneler henüz bitmedi. Siz hayırdır ya? Bunların elebaşısı sensin herhalde. Liderleri sensin. Görüyorum ki Lotus seni uyandırmaya çalışmış. Ne yazık ki geç kalmış. Buna emin misin? Artık sen benim ödülümsün Tenno. Buna emin misin? Yapma lan. Ne yaptı lan o?
No.
Hayır, ne hayır.
We are taking this one.
Bunu yanımıza götürüyoruz.
What has he done to you?
Sana ne yaptı böyle?
I can't lose another Tenno.
Bir Tenno'yu daha kaybedemem.
I'm surging your Warframe's systems.
Warframe'in Warframe'in güç sistemini öneriyorum. Onardı valla.
Quick, use your power.
Ha şimdi ne yapacaksın birader ha? Ne yapacaksınız oğlum ha? Ne yapacaksınız ha? Kaçma lan. Kimsiniz oğlum siz? Kaçma. Yetenek müthiş yalnız ya. Seçtiğime pişman olmadım. Uyanışın birinci bölümü.
An extraction ship is waiting for you.
Bölüm adı da olacak. Çıkarma gemisi seni bekliyor.
The Grineer will be hunting you.
Ancak Grineer peşini bırakmayacak.
Arm yourself.
Bırakmasın ya. Sorun yok. İstediklerini yapamayacaklar ya. Ben uyandım. Ben kendime geldim ya. Bu dünyayı kurtaracaksak, bu gezegeni artık burası neresiyse kurtaracağız ya. Ona lan. Yanlış yere gelmişiz bir dakika. Yukarı çıkmam gerekiyor. Niye çıkamıyorum? Nereye gitmem gerekiyor? Bir saniye. Aşağıda bir şey var. Benim yapmam gereken aşağıda. Alayım ben bunu bir. Kılıcımı mı aldım? Böyle bir şey aldım herhalde. Yakın saldırı. Ha gel. Denemek istiyorum ya. Gelin birader. Aa kaçma. Nereye kaçıyorsun ya? Ben daha yeni başladım. Daha yeni yeni ısınıyorum ya. Böyle olmaz. Daha var mı düşman?
O neydi ya öyle? Nereden konuşuyorsun sen? Hayırdır yani? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Onu bırak lan elini, o silahı bırak lan. Havadayken. Havadayken diyor yalnız. Bir dakika, havadayken. Havadayken. Bunu yapmam gerekiyordu. İki kez basmam gerekiyordu. Bunu yapamadım. Tamam. Devam. Nereye lan? Acımıyorum. İstersen yüz yüze, face to face olsun yine öldürürüm. İstersen arkadan sinsice gelip de öldürürüm. Artık burada taktik yok. Bam bam bam.
Weapons ahead.
Tamam, ileride silah zulası varmış. Koş. Alalım, nerede? Nereye lan sen? Şunu ben bir alayım. Ateş edebilirsin. Gerçekten mi? Hallettim. İyiymiş yalnız ha. Atış mekanikleri de bayağı iyi. Ne oluyor lan? Lan oğlum bir git şuradan. Ne istiyorsunuz, ben sizi anlamıyorum yani, bu nedir?
Good.
Beni mi engelleyeceksin?
Point is up ahead. Hurry before Vor finds out you've escaped.
Vor karşıda fark etmeden. Tamam. Şu an fark etmemiş hali buysa bilmiyorum artık. Hayırdır? Bir şey merak ediyorum. Bir saniye. Pek sırası değil ama bir şey merak ediyorum. Seçenekler. Bir şey merak ediyorum çünkü. Görüntü ayarımız yüksek değil mi? Tamamen yüksek. Şunu yüksek yapalım. Bunu da yüksek yapalım. Bu böyle kalsın. Bunu da biraz yükseltelim. Başka bir şey yapmamıza gerek yok herhalde. En azından biraz yüksek ayarlarda oynayabiliriz bu oyunu diye düşünüyorum. Böyle daha güzel olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Vay, gelenler var. Hayırdır? iki level. Vay. İstediğin, istersen on level ol ya. Bana fark etmez.
Like fire over the battle terrain. Do you remember how to dash up walls?
Eyvallah. Ya ne yapıyorsun kardeşim? Çık şuraya. Aynen çık. Tamam, oraya da çık. Olayımız bu, tamamdır. Sen ne yapıyorsun ya? Yapma be. Bir kendimi öldüreceğim. Yanlış bir şey yaptım çünkü. Havadayken yap diyor. Havadayken nasıl yapacağız? Yine olmadı. Karşıya geçemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? C T R'ye bas ve... Ha, böyle yapacağız, anladım. Böyle yapmam gerekiyor. Şimdi nereye? Yukarı. Eyvallah. Allah, bir dakika, çok yüksek lan burası. Ölmem değil mi? Allah'tan ölmedim. Bayağı yüksekti.
Salvage team,
Kurtarma ekibi neden rapor vermediniz? Kurtarma ekibi kalmadı ki. Kurtarma ekibi mi kaldı sence? Herkesi öldürdüm ya. Yok ettim.
You made it. There's the extraction ship.
Çıkış gemimiz geldi. Hadi gidelim artık. Lan! Allah sizin belanızı versin ya. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hayırdır sen?
will not happen again.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Impressive. Pity you must die.
Gebereceksin birader. Nereye gittin?
You're making this too easy. This one has your name on it.
Kaçtı. Nereye kaçtı?
Not again.
Kaçma lan.
My decrepit heart is pounding.
Bir git başımdan ya.
One is stronger than the rest. Lock the area down. This Tenno is mine.
Nereye kaçtı?
Quick, get to the console and release the lockdown.
Konsol mu nerede?
Do that, and I will guide you to your old ship. It's your only chance.
Tamam, geliyorum. Sizinle hiç fight'a girmeyeceğim ya. İstediğiniz kadar sıkın. Oğlum çekil şuradan. Senin yüzünden yönümü kaybettim. Oğlum git şuradan ya. Tamam, şimdi açabilir miyim burayı ben?
Şu gelenler peşimi bırakırsa açacağım.
Tenno, you need to go to the console and release the lockdown.
Kilidi kaldırdım, tamam. Şimdi nereye?
The queens want to destroy you, but I need...
Kraliçeler beni mi yok edecek? Ya git oradan be. Abart lan abart. Sen ne yaptın sanıyorsun yani? Bir kalkancılarımız eksikti. Bir dakika, şu silahı nasıl geçebilirim? Şu silaha geçmem lazım da nasıl geçeceğim ya? Bir saniye, şu silahı değiştiremiyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Neyse, gitmem gereken yer neresi? Orası, tamam. Aç kapıyı. Çekil şuradan be. Heh, aldım elime. Birinci silah. Oğlum bak, senin var ya ben. Onu bir alayım. Hadi görüşürüz. Elimize silahı da aldım. Tüfeği aldım. Artık sizin işiniz bitti. Bize bunlarla gel ya. Bu olayı seviyorum. Lan bir git Allah'ın gerizekalısı. Onun bir suçu yok. Ondan niye, ona niye sıkıyorum bilmiyorum ben de. Ondan ne istediğimi ben de bilmiyorum. Hayır desen. O da keskin nişancım var. Aldım. Onu da aldım. Bir yerden yiyorum ama çok umurumda değil. Tamam, kapattık alarmı da. Güvenlik sistemini de kapattım artık. Geriye ne kaldı?
Stop touching me. What?
Bana dokunmayı kes ne?
Are my senses deceiving me?
Sensörlerin beni mi kandırıyor yoksa?
Operator, is that you?
Bu operatör bu sen misin?
Enemy reinforcements are here.
Gemiyi savun. Nerede?
Ship Cephalon, we require immediate extraction.
Gelenler mi var?
The operator is in danger. I will need a few moments to cycle the engines.
Tamam. Ben seni bekliyorum. Geldiler.
Tenno, are you afraid? You cannot hide from these old eyes. I've marked you.
Gelin bakalım.
You will return to me.
Dönmezsem ne olacak? Mesela anlatabilir misin? Dönmezsem ne olacak birader?
Çok merak ediyorum yani, gözüm korkmuyor. Beni başka şeylerle şey yap yani, ikna et. Geri dönmem için bir sebep göster. Birader çekil. Arkamdan biri bana mı sıkıyor? Geberin lan. Bir yerden ben yine yiyorum. Nereden yiyorum? Gelenler var. Gemiyi savunmam lazım. Yaklaşma. Yaklaşmak senin hatan olur. Bak ne olacak? Böyle öleceksin. Eğer yaklaşırsan sonun böyle olacak. Gelen bir tane daha var. Onu da gönderdim. Artık gidebilir miyiz buradan? Onardık gibi. Onardık mı? Gidiyoruz. Nihayet kurtulduk be. Bu neydi arkadaş? Şu an bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ben de bilmiyorum. Oyun gerçekten çok güzel ya. O aksiyon var ya. Tavan tavan. Bir droplar var, yaşanabilir. Normal bir durum.
Jackpot!
Büyük ödül aradığımız şey buydu. Alayım.
Operator, you have returned.
Bize bir mesaj gelmiş.
I am Ordis, ship Cephalon, a shadow of my former self. I cannot save the operator in such a condition.
Zamanında olduğum bir kişinin.
Order me to self-destruct. I will understand.
Hayır, sana öyle bir emir vermeyeceğim.
There are relics for this old technology. It is superior to theirs. Perhaps there are systems left in the orbiter compartment?
Üstün bir teknoloji. Gerçekten güzel. İşimize yarar. Lotus'un
Look at this mess. Those savages.
tam okuyacağım.
Components have been removed. The lower orbiter compartments are on life support.
Tamam, ilgileneceğim onlarla, yaşam desteği kalmadıysa.
Why did the operator abandon me?
Ben seni terk etmedim ya. Ben operatörsem ben seni terk etmedim.
Arsenal management could be restored if the operator wishes it.
Tabii ki de ilgileneceğim birader, bir salar mısın? Lotus'un ilk uyanış çağrısının ardından tam sekiz döngü geçti. Ordis bu olayı kutlamak adına senin için hediyeler sipariş etti. Lotus'un sahip olmanı isteyeceği eşyalar. Her hediyede geçmiş savaşlar ve bu macera boyunca kaybettiğimiz müttefiklerin anısı var. Yalnız küçük bir sorun var. Hediyeler çalındı. Hediyelerini geri alabilirsin değil mi operatör? Belki Rhino, Dex, Skin düşmanlarımızın içinde korku salar. Oldukça utanmış Cephalon'umuz Ordis. Aşağıdaki ürünler envanterinize gönderildi.
Sahip değiliz şu anda. Neden sahip değiliz? Anladım. Envantere bakacağım birazdan. Başka bir şey yoksa birazdan da bölümün sonuna geleyim. Envantere nereden bakabiliyorum ben envanterime? İlk önce şu gemi iletişimlerini bir onaralım. Çoğu şeyin yaşam şeyleri ölmüş. Sistemler yenilenmesi gerekiyor. Bunları bir halledelim. Segment bir kuralım. Kuruyor musun? Tamamdır. Herhalde başka bir şey yapmama gerek yok. Bunu oraya yerleştirdik. Elimizde bir şey vardı. Onu yerleştirdik.
You honor Ordis. Now I can supply the operator with better modded firepower.
Yani bunu yapman gerekiyor Ordis.
Oh, the violation. Those have been looted as well.
Pekala.
We need to figure out what Captain Vor has done to you and stop him, but we'll need help. I found a communication segment we might salvage for your ship.
Tamam, kimden yardım alacağız?
When you are ready, activate your navigation system.
Şu an hazır değilim pek. Şu an hazır değilim.
Ordis hopes the operator will punish the Grineer for dismantling it.
Bu biraz zor kardeşim ya. Bu dediğin gerçekten zor. Arsenal nedir? Şu an biz de buradan skin bakabiliyoruz. Bunu değiştirebiliyor muyuz? Donanım seçsek. Herhalde değiştiremiyoruz. Burada değişik skinlerimiz var. Tasarım var mı? Elimizde tasarım. Skin'i değiştirebiliyor muyuz? Bir saniye. Şu an elimizde bunu yetecek şeyimiz var mı? Henüz yok gibi görünüyor. Şu an bir şey alamıyoruz. Bakarız bunlara. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Wanesdex ekranında kalmaya devam edin. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Peace.